Merhaba,
Sezon konuşmasına hoş geldiniz. Bugünkü konuşmamızda ise, yani güncellememizde yeni 3 kostüm ve bir tane yeni bir aksesuar. Evet, birinci kostümümüzün adı Astronot Paçeyço. Paçeyço'nun en büyük hayali uzaya gitmektir. Bu kostümüyle artık gidebilecek. Ve buna özel bir aksesuarımız var. Adı Ay Topu. Ay Topu düşmanları rahatsız edecek bombalar atar. İkinci kostümümüzün ismi ise Çocuk Paçeyço. Çocukluğunu unutan küçük Paçeyço'muz artık küçülterek kendini eski haline dönebilecek. Ve sonuncu kostümümüzün adı Vahşi Paçeyço. Evet. Elinde bir meşale vardı ama dikkat edin ki sizi yakabilir. Ve ben çizim dünyası.
Video Metin Efe Balaban tarafından sunulmuştur. Yapım ama videoyu çeken kişi Batuhan'dır. İyi seyirler.